Rabbimiz insanoğlunu eşit şartlarda yaratmış, yarattığı her kulun, yarattığı her canlının rızkını da vererek onların dünya hayatındaki yaşantılarını garanti altına almıştır. Ama kimisi fazla kazanmış, kimisi az kazanmıştır. Ama ölüm gelmediği sürece muhakkak yaratılanlar Rabbi tarafından rızıklandırılmıştır. Öyle ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadeyi ortaya koyarken şöyle bir şey söylüyor, şöyle bir ifade kullanıyor. Eğer ki sizler gerçek manada iman etmiş olsaydınız, kuşların sabahleyin yuvalarından kursakları boş çıkıp da akşam kursakları dolu bir şekillerinde yuvalarına döndükleri gibi muhakkak rızıklandırılırdınız diye ifade ettiği bir hususu ortaya koymak lazım. Maalesef insan denen varlık nankör bir varlık ve tamahkar bir varlıktır. Nankörlüğü ve tamahkarlığı daha fazla kazanma, daha fazla makam sahibi olma, daha fazla imkan elde etme isteği ve arzusuyla zulme ve zulüm etmeye kendisini alıştırır, bu yolda hareket eder. Ama şunu insanoğlu bilmesi lazım ki zalimlik eden ve zalimlerle iş tutan hiçbir kimse ne dünyada felaha erişmiştir ne de ahirette erişecektir. Nitekim Allah Celle Celaluhu مَا لِلظَّالِم۪ينَ مِنْ حَم۪يمٍ. Zalimler için ne bir sıcak dostu vardır ve la şefi'in yudâ, ne de sözü dinlenir bir şefaatçisi vardır. Ayet-i Celile bize ne ifade ediyor? Zalim olanların destekçileri ancak menfaatçileridir. Makamları, güçleri, kudretleri ellerindeyken onların dostları çok olur. Ne zaman ki o makamları kaybederler, o gücü kaybederler, o zaman onların sıcak bir dostu, dertlerini açacakları bir kapıları kalmaz. Aynı zamanda doğru sözlü şefaatçileri de olmaz. Ancak onların dal kavukları olur. O dal kavuklarda ancak dünya hayatında onlardan nemalandıkları sürece onlara iyi ve güzel şey söyledikleri anlaşılacak şekilde ağızlarına lafları gevelerler. Halbuki doğruyu gizlerler, yalanı açıkça söylerler ve o makamdakini memnun etmek adına her şeyi mübah görürler. Şefaatçi dediğimiz asıl şefaatçi kıyamet gününde mahşer yerinde bir kulun iyiliğine şahitlik eden kimselerdir. Bir Müslümanın hedefi de bu olmalıdır. Hem şefaatçi olmak hem şefaatçi olunmak. Her ikisine de Müslümanların ihtiyacı olduğu açıktır. Bize düşen nedir? Zalimler olmamaktır. Çünkü dün akşamki dersimizde de ifade ettik. Allah Celle Celaluhu'nun neyi? Yarın mahşer yerinde, yarın hesaba çektiği zaman zalimlere soracağı hesaplardan bahsederken dünya hayatında mazlumun duasıyla Allah arasında bir hicabın, bir perdenin olmadığını ortaya koyduk. Eğer bir mazlum dua ederse o direkt Allah'a ulaşır ve karşılığını dünyada da görür zalim, ahirette de görür. Şimdi diyeceksiniz ki bugün dünya üzerinde bu kadar zulüm var. Şu anda halihazırda güncel olarak Kudüs'te kan akmakta, Doğu Türkistan'da kan akmakta, Myanmar'da kan akmakta, dünyanın muhtelif yerlerinde kan akmakta. Bu kadar mazlum dua ediyor da Allah'a bu dualar niye ulaşmıyor diyebilirsiniz. Eğer 2 milyara ulaşan bir İslam alemi gereklerini yerine getirmeyip de ebabil bekliyorsa, 17 milyonluk bir İsrail'e karşı Müslümanlar ebabil bekleyip de gereklerini yerine getirmiyorsa, yarın Allah ebabiller gönderdiği zaman ilk önce yerine getirmeyen, görevlerini ifa etmeyen Müslümanlara o taşları atar diye kendisini hesaba çekmesi lazım. Eğer bir ebabil gelirse önce bize vurur. Niye? Sen bu kadar insansın, bu kadar bir topluluksun, bu kadar bir güçsün. Hani senin kardeşliğin? Hani Müslümanlar ancak kardeşliği ifadesi nerededir diye bunun hesabını dünyada da Allah sorar. Onun için bize düşen görev zalime ve zulme karşı ses yükseltmektir. Ama bu sesi yükseltirken ben yükselteceğim halk olarak, ama bir şeyler yapması gerekenler ses yükseltmeyecek, icraatlerini ortaya koyacaklardır. Çünkü herkesin bir görevi vardır. Allah herkese bir görev tevdi etmiştir. Benim görevim dua etmektir. Benim görevim haykırmaktır. Benim görevim tepki göstermektir. Benim görevim onun maddi olarak kazanımlarına engel olmaya çalışmaktır. Ama herkesin farklı farklı görevleri var. Görevi başka iken tutup da sadece tepki vermekle o görevden kurtaramaz. Herkesin yapması gereken görevler var. Eğer ortada bir zulüm varsa, bir haksızlık varsa bunun hesabını muhakkak Allah soracaktır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir ifade kullanıyor. Zulümden, haksızlık etmekten sakının diyor. Zulüm dediğimiz şey sadece kişinin yapması değildir. Yapana engel olmamak da bir zulümdür.
Yapanın yaptığı zulümse ona engel olmayan da o zulme ortaktır. Ona yardım ve yataklık yapan da o zulme ortaktır. Zulümden sakının diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zira zulüm kıyamet gününde zulmeden için zifiri karanlık olacaktır diyor. Şimdi bizler hesabımızı kitabımızı yaparken, mahşer yerinde neyle karşılaşacağımızın hesabını yaparken şu hesabı es geçmememiz gerekiyor. Yarın acaba yaptıklarımız sebebiyle, sessiz kaldıklarımız sebebiyle, gereğini yerine getirmediğimiz şeyler sebebiyle zalimlerden olanlardan olabilir miyiz? Zifiri karanlıklarda kalabilir miyiz? Sorusunu kendimize muhakkak sormamız gerekiyor. Yine bir görevimiz daha var ki o da Müslümanın Müslüman kardeşine olan görevlerinden biri olarak onların yardımına koşmaktır. Allah Celle Celaluhu bu hususları ayette belirttiği gibi Allah Resulü de şöyle ifade ediyor. Cimrilikten de sakının diyor. Zira cimrilik sizden evvelkileri helak etmiştir. Onları birbirinin kanını dökmeye, Allah'ın haram kıldığı şeyleri helal görmeye sevk etmiştir diyor. Cimrilik etmeyeceğiz. Cimrilik dediğimiz zaman sadece mal akla gelmesin. Evet, malda da cimrilik etmeyeceğiz. Allah'ın bize rızık olarak verdiklerinden Allah yolunda harcayacağız. Bugün zalime atılan her mermi, mazlumun karnına giren her lokma Müslümanın elinden olmak durumundadır. Onlar orada Allah için mücadele veriyorlar. Rabbim Allah'tır dedikleri için zulüm görüyorlar. Bundan bahsederken de sadece bugün güncel meselesi olarak sadece Filistin'den bahsetmiyoruz. Doğu Türkistan'dakiler de aynı zulmü görüyorlar. Kolay bir zulüm değil. Evine yabancı erkekler yerleştirilen kadınların durumunu düşünün. Kolay mı zannediliyor? Ama maalesef Müslümanlar her hususta olduğu gibi bu hususta da suspuslar. Kimse bunları konuşmuyor. Ama Allah Resulü'nün ifade ettiği cimrilik sadece mal açısından değil. Bir kul Allah Resulü'nün emrettiği şekilde kardeşleri için dua etmiyorsa, el kaldırmıyorsa, gecenin bir yarısında kalkıp gözyaşı dökmüyorsa, kardeşliğini ortaya koymuyorsa bu da bir cimriliktir. Şimdi soralım kendimize, kardeşlerimiz için ne kadar üzülüyoruz, ne kadar gözyaşı döküyoruz, ne kadar el açıyoruz, ne kadar cebimizdekinden onlar için harcıyoruz. Bunları kendimize bir soralım. Cimri miyiz, değil miyiz diye kendimize bir soralım. Bugün gelinen noktada Müslümanların gördüğü zulümde cimrilik edip kendi menfaatlerini elde etmek için her şeyi mübah gören Müslümanların da olduğunu unutmayalım.
Bugün sırf petrolünü satmak için, bugün sırf iktidarını ayakta tutmak için o bölgede olan birçok devlet ne yapıyor? Zulme göz yumuyor. Ama şu unutulmasın ki hiçbir iktidar, hiçbir yönetici zalimin emri altında olan hiçbir yönetici şunu unutmasın ki her zaman o zalim kullandıktan sonra seni atar. Bakın şimdi İslam coğrafyasına. Nice adamlar var değil mi ismini bildiğimiz? Hepsini alaşağı ettiler, yenilerini getirdiler. Niye? Herkesin bir kullanma tarihi vardır. Kullanılır ve atılır. Müslüman ise sadece kendisini Allah için kullandırtır. Allah rızası için mücadele verir. Bu mücadelenin dışına çıkarsa zalimlerden olur. Zalimlere yardım etmekle de zalim olur. Onlara ses çıkartmamakla da zalim olur. Allah Resulü ifade ediyor. Yarın öyle bir yer var ki o yer mahşer yeridir. O yerde kimseye haksızlık edilmez. Herkesin yaptıklarının hesabı muhakkak sorulur. Öyle ki diyor Allah Resulü, orası öyle bir yer ki boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan neyini alır? Hakkını alır diyor. Buradaki ifadeden kasıt nedir? Bir kimsede bir eksiklik, bir durum olursa, başkasında olup da kendisinde olmayan bir durum olursa, o durum karşısında bile Allah ona haksızlık etmez, onun hakkını ona verir. Orada asla kimseye zulmedilmez. Oranın terazisinde asla eksik tartılmaz. Oranın terazisi dünyadaki adalet terazilerine benzemez. Allah Celle Celal'in gözü kör değildir. Haşa. Gözü de açıktır, terazisi de, kılıcı da keskindir. Dünya hayatında ne var? Adaleti tasvir ederken gözü kapalı bir tasvir vardır. Ama Allah'ın gözü açıktır. Her şeyi görür, haksızlık da etmez. Boynu vurulması gerekenin boynunu adaletle hükmedilmesini gereken yerde de adaleti tesis eder Allah Celle Celaluhu. Dünya hayatındaki gibi menfaatlerle, çıkarlarla bunlar sağlanmaz. Orada herkese hak ettiği, hak ettiği şekilde verilir. Bize düşen nedir? Zalimlerden olmamak, haksızlık etmemek. Peki bu kadar zulmeden, bu kadar zalim ne olacak? İnsanın aklına zaman zaman gelmiyor değil. Allah Celle Celaluhu ifade ediyor, Allah Resulü ifade ediyor. Bu zalimler niye bu kadar azgınlaşıyor? Bunlara kim müsaade ediyor diye insanın aklına gelebilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu şöyle ifade ediyor. Kuşkusuz Allah zalimlere biraz mühlet verir. Bu mühletin sebebi de yine Müslümanların gereklerini yerine getirmemesi sebebiyledir. Bakın tarihe, Müslümanlar bir olduğu zaman, beraber oldukları zaman zulüm görmüşler midir?
Bizim ecdadımız kafire bile yardıma gitmiştir, mazlum durumuna düşmüş. Değil mi? Örnekleri var. Ne işi vardı Osmanlı donanmasının ta Endonezya'da, Malezya'da? Gitti değil mi? Niye? Çünkü zulüm olan yerde Müslüman asla sessiz kalamaz. İster zulmeden Müslüman olsun, ister zulüm gören Müslüman olsun veya kafir olsun, fark etmez. Zalime dik durmak, mazlumun yanında olmak Müslümanın şiarıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ifade ettiği şu hususa gelirsek onlara biraz mühlet verir. Ama bu mühletin sebebi yine Müslümanların gereklerini yerine getirmemesi sebebiyledir. Bir kere de onu yakaladı mı diyor, kaçmasına da imkan vermez diyor Allah. Eğer zalimi yakaladı mı artık zalimin ondan kurtuluşu yoktur diyor. Ve peşinden de Allah Resulü şu ayeti celileyi okuyor. Ve kezâlike ahzu rabbike izâ ahazel kurâ ve hiye zâleme inne ahzehu elîmun şedîd. Zulme sapmış memleketlerin halkını yakalandığında, Allah Celle Celaluhu onları yakaladığında Rabbinin yakalaması işte böyledir. Öyle bir yakalar ki ondan kaçış kurtuluş olmaz. Hocam örnek var mı? Kur'an-ı Kerim'de kıssalarda görüyoruz değil mi? Nice zalim kavmi, nice zalim topluluğu Allah Celle Celaluhu yok etmiş. Ve de yok ederken büyük ordular göndermemiş. Tankla tüfekle olmamış bu işler. Neyle olmuş? Bir rüzgar göndermiş, bir deprem göndermiş, bir yanardağ patlamış, zalimler darmadağın olmuş. Eğer Müslüman üzerine düşen görevi yaparsa, duasını yaparsa, cebinden yol vermesi gerekeni verirse, idareciler görevlerini yaparsa, başarılı olamadıkları takdirde Allah'ın yardımı gelir, inayeti gelir, bir depremle oraları yok eder. Bir rüzgarla oraları yok eder. Belki çok basit gördüğünüz bir hayvanla onları darmadağın eder. Allah buna kadir midir? Bu kudrete sahip midir? Evet. Bundan şüphe yok. İşte Allah Celle Celaluhu onları yakaladığı zaman onun yakalaması başka bir şeye benzemez. Şüphesiz onun yakalaması can yakıcı ve şiddetlidir diyor Allah Celle Celaluhu ayeti cellesinde. Allah bir toplumun zalimliği sebebiyle onlara mühlet verir ama mühleti durduğu zaman, mühleti dolduğu zaman onların hesabını en ağır şekilde görür diye ifade ediyor. Peki Müslümana düşen görev nedir? Bu görevi de Allah Resulü <clears throat> ifade ediyor. Bir kimse eğer kardeşinin haysiyetine yahut malına haksızlık etmiş ise altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet gününden evvel onunla bugün helalleşsin diyor. Şimdi soralım kendimize. Biz Müslüman kardeşlerimize haksızlık ediyoruz mu, etmiyoruz mu? Yeri geliyor, onlar da hak etti diyen Müslümanlar çıkıyor.
Eğer kişilerin yaptığı günahlar, hatalar ve kusurlar sebebiyle bir şeyleri hak etmek varsa hepimiz hak ediyoruz. Hangimizin hatası yok? Hangimizin kusuru yok? Bir kimsenin veya bir topluluğun geçmişteki hataları bugünkülerin hesabına yazılmaz. Bugünkülerin hesabı da yarın onların evlatlarının üzerine yazılmaz. Çünkü Allah Celle Celaluhu ne bir baba evladından dolayı zulme uğrar, ne de bir evlat babasından dolayı zulme uğrar. Herkes kendi yaptığından hesaba çekilir diyor Rabbimiz. Öyleyse bizler Müslümanın bir topluluk için onlar da hak etti, şöyle yapmasaydılar dediğimiz an biz kendi elimizde kendi ayağımıza sıkmış oluruz. Bu bir haksızlıktır. Bu o hakkı o kişiye veya o topluluktan muhakkak dünya hayatında almak gerekli olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Eğer diyor aksi takdirde yaptığı zulmün nispetinde onun varsa iyi amellerinden karşıdakine verilir diyor. Eğer iyi amelleri yoksa veya kalmamışsa o karşı taraftaki zulüm gören kimseler günahlarını kime yüklerler? O haksızlık edenin üzerine yüklerler ve o haksızlık ettikleri sebebiyle, zulümleri sebebiyle cehenneme sürüklenip Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden, merhametinden uzaklaşmış olurlar. Bize düşen nedir? Allah Resulü'nün ifade ettiği şekliyle Mekke nasıl mukaddes bir şehirse, kanlarınız, canlarınız da böyle mukaddestir diyor Allah Resulü. Bu ayınız, yani haram aylar nasıl mukaddes bir aysa, kanlarınız, canlarınız, şerefiniz, haysiyetiniz de böyle mukaddestir. Bugün saygınlığı gibi saygındır diyor ve yarın Allah'a kavuşacaksınız ve nasıl davrandığınızı Rabbiniz size soracak. Aman ha, benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kafirler gibi olmayın diyor. Bugün Müslümanlar birbirlerinin boynunu vuracak noktaya gelmişse yarın bunun bedelinin ağır olduğunu unutmasınlar. Bu boyun vurmak sadece savaşa girmekle olmaz. Bize düşen nedir? Her durumda kardeşlerimizle beraber olmak. Eğer karşısında yer alırsak boynunu vurmuş gibi hükümle karşı karşıya kalırız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize düşman karşısında almamız gereken tavrı birçok ifadeyle ortaya koyuyor. Bize düşen nedir? Bir düşmanla karşı karşıya kaldığımız zaman Allah Resulü'nün şu ifadesine bakmamız gerektiğini unutmamamızdır. Nedir o? Allah'tan sevap bekleyerek kaçmayıp düşmana karşı koyarken Allah yolunda öldürülürsen borçlarından başka bütün günahlarına kefaret olur diyor. Bu meydanlarda da böyledir.
Dillerde de böyledir, savaş meydanında da böyledir. Hayatın her alanında korkmadan, cesaretle Allah yolunda mücadele etmenin sonucu budur. Bazen kişi savaş meydanında ölmez ama şehit düşer. Niye? Allah yolunda ömrü mücadeleyle geçmiştir. Yatağında da olsa şehittir. Kimisi de vardır ki meydanda savaşır ama Allah için savaşmaz desinler diye savaşır. O meydanda ölse de şehit olmaz. Bizler şehadet şerbetini içmek istiyorsak, Rabbinin rızasını kazanmak istiyorsak, muhakkak müminler olarak kardeşlik vazifemizi yerine getirmemiz gerekiyor. Bugün elimizden gelebilecek en büyük kardeşlik vazifesi, dünyada zulüm gören kardeşlerimiz için el açıp ağlayarak yalvarmaktır. Dua müminin silahıdır anlayışıyla dualarımızı yapmaktır. Rabbimize kavuştuğumuz zaman Rabbim elimden başka bir şey gelmiyordu diyerek de o duaları kendimize şahit etmektir. Rabbim zulme karşı dik duran, zalimlerle beraber olmayan kimselerden olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim İslam aleminin düştüğü durumdan Müslümanların kurtulmasına bizim dualarımızı vesile eylesin. Rabbim bizleri de aynı durumlarla karşı karşıya kalmaktan muhafaza eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.